Merhaba sevgili arkadaşlar. Karışımlar ayrılması iki ile kaldığımız yerden hemencecik devam edelim. Evet, kaynama noktası farkı ile ayırma. Kaynama noktası farkı ile ayırmada e, üç farklı yöntem karşımıza gelir. Buharlaştırma, basit damıtma ve ayrımsal damıtma. Buharlaştırma ve basit damıtmada ayıracağımız maddelerin türleri aynıdır. Basit damıtmada da, ayrımsal damıtmada da ayrılacak madde katı sıvı homojen karışımlar. Eğer biz sıvıyı geri kazanmak istemiyorsak buharlaştırma yaparız arkadaşlar. Sıvıyı geri kazanmak istiyorsak o zaman basit damıtma yaparız. Bunun diğer adı da destilasyondur. Katı sıvı homojen karışımların kaynama noktası farkıyla ayırma yöntemi. Tuzlu su buna örnek olarak verilebilir. Kaynattığımız zaman su buharlaşır ve tuz kalır. Bu şekilde ayırma işlemi gerçekleştirmiş olur. Soğutucu yardımıyla suyu yoğunlaştırdığımız zaman farklı bir kap içerisinde toplarız. Ayrımsal damıtma ile farkı. Fraksiyonlu kolon kullanılır gençler. Bu e, ayırmanın daha saf bir şekilde gerçekleşmesini sağlar. Tabii ki hiçbir ayırma yönteminde yüzde yüz saf madde elde edemeyiz. Evet, az önce de bahsettik. Ayrımsal damıtma. Ayrımsal damıtmanın basit damıtmadan tek farkı fraksiyonlu kolon değil tabii ki. Basit damıtmada katı sıvı homojen karışımlar ayrılıyordu. Ayrımsal damıtmada sıvı sıvı homojen karışımlar ayrılır. Alkol, su gibi. Kaynama noktaları arasında belirgin bir fark olmalı ayırma işlemi olabilmesi için. Kaynama noktası düşük olan önce kaynamaya başlar, soğutucudan geçer, farklı bir kapta toplanır, toplama kabında. Diğer bileşenin kaynama noktası geldiği zaman o da aynı şekilde buharlaşır, soğutucu yardımıyla yoğunlaşır ve ayrıştırılmış olur.
Az önce bunu söylemiştik. Ayrımsal damıtmada kullanılacak sıvıların kaynama noktaları arasındaki fark belirgin olmalı. Ee, ve bu da tabii ki elde edilecek maddenin daha saf olarak ayrışmasına. Toplama kabında ilk toplanan sıvıya destilat denir gençler. Az önce de söylemiştik. Fraksiyonlu kolon kullanılır ve fraksiyonlu kolonun uzunluğu ayırma işleminin hassaslığını arttıracaktır gençler. Sıvılar belirli bir sıcaklıkta buharlaştığından toplama kabında biriken ilk sıvı saf olmayacaktır. Bu önemli. Petrol ayrımsal damıtma ile ayrıştırılır. Genelde karşımıza gelen örneklerden biri. Kaynama noktasından sonra çözünürlük farkı yardımı ile ayırma. Burada karşımıza özütleme gelir. Ekstraksiyon, diğer bir adıyla çekme. Uygun bir çözücü ile istenen maddenin ortamdan ayrılması işlemidir. Buna çay demleme, işte tuzlu peynirin su ile tuzunun giderilmesi, e, aspirin eldesi söğüt yapraklarından, bitkilerden esans, parfüm, şeker pancarından şeker, zeytinden zeytinyağı, cevizden yağ, fındıktan yağ vesaire. Bir maddenin özünü alıyorsak bu bir ekstraksiyon özütleme işlemidir. Kristallendirme ve bir e, ayırma yöntemimiz daha var. Ayrımsal kristallendirme. Kristallendirme dediğimiz işlem bir maddenin çözünmüş durumdan kristal yapılı katı hale geçmesidir. Katı sıvı homojen karışımlarda şeker su gibi sıvının buharlaştırılıp karışımın sıcaklığının değiştirerek çöktürülmesi işlemidir. Kristallendirme dediğimiz olay şekerli su çözeltisinden suyun gönderilerek şeker kristallerinin eldesi örnek olarak verilebilir. Ayrımsal kristallendirmenin kristallendirmeden farkı, çözelti içerisinde bir tane kristal yapılı madde bulunuyorsa kristallendirme yöntemi, en az iki tane kristal katı bulunuyorsa o zaman kullanacağımız ayrımsal kristallendirme yöntemidir gençler.
Karışım soğutulduktan sonra fazla etkilenen katı ilk çöker. Daha sonra diğer katı çöker ve bu şekilde ortamdan uzaklaştırılmış olur. Evet gençler, bir diğer dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.